Uncountable nouns. Uncountable nouns derken sayılamayan, yani countable neydi? Sayılabilir isimlerdi. Uncountable olunca un gelince başına olumsuz oluyor. Yani sayılamayan isimler. Yani sayılamayan isim derken ne demek kastetmiş oluyoruz? Tek tek sayılamayan isimlerdir bunlar. Yani mesela bir araba derken, iki araba derken sayabiliyorduk. Bir, bir kalem, iki kalem, üç kalem, dört kalem gibi yapabiliyoruz. Ama uncountable'da belli bir sayı belirtemiyoruz. Sadece miktarlar üzerinden konuşabiliyoruz. Yani bir bütünden bahsediyoruz. Nasıl mı? Mesela milk. Ne demek? Süt. Süt derken aslında ne yapıyoruz biz? Bir süt, iki süt diye ne yapamayız? Sayamayız. Çünkü bir sıvıdır o, değil mi? Sıvı olduğu için de bir bütündür. Yani bir bütünden bahsettiğimiz için bunlar sayılamayan isimler kabul edilmektedir. Ee, sayılamayan isimlerin özelliği nedir? Bir, mesela a car diyebiliyorduk, değil mi? Ama a milk ne yapamıyoruz? Diyemiyoruz. Yani sayılamayan isimlerde e alıyoruz ama bunlar ne yapmıyor? E veya n ekini almıyorlar. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız ise hiçbir zaman S ekini alıp çoğul olmazlar. Sayılabilir isimler gibi. Yani E, N almazlar ve çoğul olmazlar. Her zaman oldukları gibi yazılırlar. Belki miktar ifadeleri alabilirler ama hiçbir zaman S eki almazlar. Mesela milk, my milk sütüm, the milk süt ama S eki almazlar veya a milk olmaz. Mesela water, su, değil mi? The water olabilir, some water olabilir ama waters sular anlamında kullanamayız. Veya a water bir su anlamında ne yapamayız? Kullanamayız. Aynı şekilde salt neydi? Tuz, değil mi? Some salt biraz tuz şeklinde kullanabiliriz. Yani some'ı kullanabiliriz. Some zaten ne dedik some'la ilgili? Countable'larla da kullanılır. Uncountable'larla da kullanılır. Miktar belirtir. Bunun e, miktar belirttiği için hem some countable'larla hem uncountable'larla kullanılabilir. Onda bir sorun yok. Ama kullanamayacağım şeyler ne? Bir kere uncountable'larla ne kullanamayız? E ve N'i ne yapamayız? Kullanamayız, değil mi? Kan burada. Evet. Ve S ekini almazlar. Şimdi bunlarla ilgili e, genel bir kurallar vardır. Yani sıvılarla hiçbir zaman biz S eki kullanmayız veya E N kullanmayız. Yani sıvılar uncountable kabul edilir. Sıvılar derken neyi kastediyor? Mesela milk, değil mi? Water, milk neydi? Süt. Water, su. Coffee neydi? Kahve. Oil, yağ. Juice, meyve suyu. Milk, water zaten söyledik. Bunun gibi benzer sıvılar ne olur? Sayılamayan kabul edilir. Yani bütün sıvılar sayılamayandır. Aynı şekilde mesela sugar, şeker, salt, tuz. Yani çok miktarda büyük olan, mesela sugar, şeker derken tek tek sayamayız. Bu bir zor, yani sonuçta bir, iki, üç diye sayılamayacağı için bunlar da sayılamayan kabul edilir. Yani mesela sugar çok tanelidir, değil mi? Mesela salt çok tanelir, tuz. Sand nedir? Kum. Çok tanedir, sayamayız. Rice, pirinç, değil mi? Çok taneli sayamayız. Bu ve benzeri şeyler yine İngilizce'de sayılamayan kabul edilir. Bir, sıvılar dedik. İki, çok taneli şeyler.
Üç mesela air, hava. Değil mi? Sayamayız. Plastik. Plastik derken genel anlamda plastik dediğimiz için sayamayız. Cheese, peynir. Yani peyniri bir bütün olarak sayabiliriz. Yani kalıp olsa sayarız ama genel anlamda cheese sayılamayan kabul edilir. Money, para. Yani diyeceksiniz ki parayı sayabilirim. Hayır, parayı yani miktar olarak sayabiliriz ama İngilizce'de money sayılamayan kabul edilir. Yani bir bütün olarak görülür o money derken. Yani dollar derken veya lira derken tamam sayılabilir. Dollars, five dollars diyebiliriz. Ten dollars diyebiliriz. Ama burada veya ten liras, on lira diyebiliriz. Ama buradaki o değil. Ne diyoruz burada? Money, para. Yani para derken bir bütünden bahsediyoruz. Değil mi? Honey mesela nedir? Bal. Sayılamaz. Değil mi? Elimizle alıp sayamayız honey. Veya butter, yağ, chocolate yine aynı şekilde bütün kabul edilir, sayılamayan. İşte tenis, oyunlar, futbol, basketbol sayılamaz kabul edilir. Yani sayılamaz kabul edilirken ne demek istiyorum? E N almazlar ve çoğul olmazlar. Yani monies diyemeyiz, cheeses diyemeyiz, plastics diyemeyiz, airs diyemeyiz, sands diyemeyiz, waters diyemeyiz yani. Ya da a water, a rice, a cheese, a honey e, diyemeyiz. Yani aynı şekilde müzik sayılamaz kabul edilir. Food, yiyecek, e, meat, et, yani et türleri, chicken olsun, etten bahsettiğimizde o da sayılamaz kabul edilir. Wood, odun kabul edilir, sayılamayan kabul edilir. Bread, ekmek sayılamayan kabul edilir İngilizce'de. Yani kural olarak da bunlar hep sayılamayandır. Mesela the milk is in the fridge, değil mi? Ve sayılamayanlar çoğul olmadığı için hep ne olur? Tekil olurlar. Yani the milk is in the fridge. Are ne yapamayız? Süt dolapta. There is some honey in the cup. Kupada birazcık ne var? Bal var. Yine aynı şekilde there is diyoruz. I play tennis. Ben tenis oynarım her gün. There isn't any cheese. Hiç peynir yok. S eki ne yapmayız? Koyamayız. Veya e koyamayız. Money is important. Mesela para önemlidir diyor. Değil mi? Burada money, monies diyor. Paralar önemlidir diye bir şey yapamam, değil mi? Yanlış olur. Veya a money ne yapamam? Diyemem. Is there any water? Water olduğu için ne yapıyoruz? Is koyuyoruz. Çünkü sayılamayan bir şey. The bread, ekmek, is fresh. Ekmek. The breads diyemem, değil mi? Veya a bread diyemem. I like tea. Çayı severim. Ama I like a tea olmaz. I like teas olmaz. Yani sayılamayan isimler dikkat etmemiz gereken nokta E N almazlar ve S eki almazlar. E, genel olarak sıvılar sayılamayan kabul edilir. Çok taneli şeyler sayılamayan kabul edilir. Ve benzeri böyle e, kelimeler, bunları birazcık belki ezberlemeniz gerekebilir. Bunlar da ne yapamaz? Sayılamayan kabul edilir.